Herkese merhabalar, ben Özlem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pastane usulü şekerpare yapacağım. Emin olun yemelere doyamayacaksınız. Her çatalda ayrı bir haz yaşayacaksınız. Tarifi zaten çok kolay. Hadi hemen başlayalım. <laughs> Ne var bakalım malzemelerimizde? 1 yumurta, 100 gram erimiş tereyağı var, 3 yemek kaşığı yoğurdum, yarım su bardağı irmiğim, 1 paket kabartma tozum, 1 paket vanilyam, 2 yemek kaşığı hindistan cevizi ve aldığı kadar un. Öncelikle erimiş tereyağımı ekliyorum. Siz margarin de ilave edebilirsiniz. O damak zevkinize kalmış. Ama tereyağıyla daha kıyır kıyır oluyor. Bir tane yumurtamı kırıyorum. İkisini bir çatal yardımıyla şöyle karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Yarım su bardağı irmiğimi ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bir paket vanilyamı, bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Ve içinin böyle hani sıkı bir kıvam değil de tam tersi biraz böyle nasıl söyleyeyim, göz göz diyemeyelim de içinin böyle daha güzel, yumuşak, daha böyle ayrık ayrık bir hamur olması için Hindistan cevizi ekliyorum 2 yemek kaşığı kadar. Emin olun hem lezzet olarak hem de doku olarak Hindistan cevizi gerçekten ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi homojen bir kıvam haline geldi ve aldığı kadar unumu eklemeye başlıyorum. Yani 2-2,5 kadar bir un alacaktır. Yavaş yavaş yoğuruyoruz. Un bittikçe un ekleyeceğiz. Evet canlar, hamurumuz şöyle muhteşem bir hamur oldu. Biliyorsunuz şekerpare deyince aklıma benim nedense fındık geliyor. İster fındıklı yapabilirsiniz, ister mekik şeklinde düz düz çatalla şekil vererek yapabilirsiniz. Ben şimdi size ikisini de göstereceğim. Tepsimin yarısını fındıklı, yarısını mekik şeklinde yapacağım. Fındıklı olanları şu şekilde yapacağız. Şimdi içinde kabartma tozu olduğunu unutmayın. Çok da böyle büyük büyük yapmayın. Kabartma tozu olduğu için bunlar kabaracaktır. Fındıklı olanları şöyle alıyorum, elimle yuvarlıyorum. Tepsime koyuyorum. Fındığım var. Tam ortasına fındığımın şu ucu delecek şekilde şöyle bastırıyorum içine doğru. Güzel bastırın ki pişme sırasında kabaracağı için içinden fırlamasınlar. Emin olun birkaç <laughs> tanesi de başınıza gelecektir. Hatta benim de başıma gelecek birazdan. Eminim, hissediyorum.
Hamur zaten o kadar güzel bir hamur ki zaten. Şöyle güzelce yuvarladıktan sonra biraz aralıklı koyuyorum. Kabartma tozu var içinde. Ve gene aynı şekilde fındığımın içine güzelce monte ediyorum. Şöyle. Şimdi tepsimin yarısını bu şekilde yapacağım. Yuvarlayacağım, fındık koyacağım. Yuvarlayacağım, fındık koyacağım. Evet canlar, yuvarlak ve fındıklı şekerparelerimi yaptım. Şimdi pastanelerde çokça görülen mekik şeklinde olanı yapacağım. Bunu nasıl yapacağız? Elime gene aynı büyüklükte bir hamur aldım. Önce şöyle yuvarlıyorum. Yuvarladığım hamuru daha sonra böyle böyle yapmaya başlıyorum. Elimle bastırıyorum. Hafif şöyle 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 şöyle. Yani şekli elinizle vereceksiniz. Şu şekilde olacak. Tam bir mekik değil. Ama evet canlar, gördüğünüz üzere şekillerimizi hazırladık. Şimdi sadece yumurta sarısını hepsinin üzerine süreceğim. Akından ayırdık. Evet canlar, güzelce sürdük. Şimdi çatalla bu fındık olanları değil, mekik şeklinde olanlara şöyle ve şöyle ve şöyle <laughs> şekilde şekil vereceğiz. Evet canlar, şekerparelerimiz hazır oldu. Önceden ısıttığımız 175 derece fırına yolluyoruz. Evet canlar, şekerparelerim çıktı. Şerbetim muhteşem oldu. Şimdi bunların üzerine ılık şerbete, sıcak şekerpareye ılık şerbeti döküyorum. Evet canlar, şerbetimizi şu şekilde şerbetliyoruz. Şimdi biraz bu şekilde durdu ya, biraz da ters çevirip şerbetliyoruz. Daha sonra servis tabağına alacağız. Harika oldular. Şöyle.
Evet canlar, şekerparelerimiz hazır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.